Neredeyim şu an? Bir bilinmezim sanki. Vakit hangi yöne esiyor? Biraz tutunayım şu hayatın ucuna. Savruluyorum hoyratça dört bir yana. Paramparçayım yüreğim ateş çemberi. Yüreğim ateş çemberi. Kıyam etmişim çileye başım. Başım kederle sıvanmış usta. Yaşamın her anı bin bir intihar. Yutkunamıyorum bunca acıyı ben ki. Ben ki gülüşlerimi üstümde taşırdım her an. Yenik düştüler, tutunamadılar. Hüzün boşluğuna düştüm usta. Bana kalan matemin karanlık yüzü. Bana kalan matemin karanlık yüzü. Ey Allah'ım! Ölü ruhuma her gün nasıl yas tutayım? Azat etmiyor beni yüreğim. Azap ile geçiyor günlerim. Halimi soran olmaz. Hayat her notamda sancılar besteletiyor bana. Sancılar besteletiyor bana. Beni ararsanız ya toprağın bağrındayım ya da hüzünün makamındayım. Tükenmişliği soluyorum, onun yokluğu ciğerlerimde katran. Her gece gün biraz daha çürüyorum. Toprak at üstüme anam, toprak olayım. Hiç ölüm yokmuş gibi yaşamaya devam etsin o vicdansız. Hiç ölüm yokmuş gibi yaşamaya devam etsin o vicdansız.